Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çiçek nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Allah, terlikten dolayı ses çıktı arkadaşlar. Bekleyin. Tamam. Evet arkadaşlar. Bitki nasıl yapılır? Böyle yapılırmış. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu nasıl yapılır, nasıl yaptın derseniz şöyle bir şey yapacaksınız. Bir bardak, bir pamuk, şu kadarlık bir fasulye, 5-10 tane ya da 1, 2, 3, 4 tane yapın, tamam mı? Sonra şu bardağın içine koyun, tamam mı? Koyunca da sonra koyunca onun üstüne yine bir pamuk koyun. İki tane pamuk lazım ama küçük. Tamam mı? Koyun. Sonra elinize alın. Böyle damla damla aksın elinizden. Sakın şöyle bir şey yapmayın bakın. Şurada çeşme var zannet. Şarıl şarıl akıyor ve bitkiniz ölebilir. Direkt. Ben dediğimi yaptım. Ve ben de öyle yapınca şöyle oldu ve şöyle büyüdü bakın. Böyle büyüdü. Anladınız mı? Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Çekelim ve sonuç böyle oldu arkadaşlar. İsterseniz siz de yapın. Tarifini bir daha edeyim. Pamuk, fasulye, iki tane pamuk, yani bir tane daha pamuk ve damla damla suyunu akın. Bitti arkadaşlar. Yani çok kolaymış, gördünüz mü? Hiç zorlanmayın yani. Ve bir tane de şöyle bir bardak lazım arkadaşlar. Ya da siz gerçek içtiğimiz bardaklardan da yapabilirsiniz. Toprağa da yapabilirsiniz. Şu anda bu büyüdü. Ben şu anda bunu kendi bahçemize dikeceğiz arkadaşlar. Yani bahçe demeyelim de parkımızın orasında bir böyle küçük bir alanlar var. Orada hep çiçekler büyüyor. Ben de onun için dikmek istedim. Yani çiçek büyüsün de arkadaşlar, böyle doğamıza kötü şeyler yapmayalım. Ve yerlere de çöpü yapmayalım. Geri dönüşüme atalım. Ve cam, plastik, sonra kağıt falan filan da aklıma gelmiyor. Atık pil yeri falan sakın çöpe atmayın. Geri dönüşümü atın. Onlar yeni şeyler yapacak arkadaşlar. Yani atın, görün ve bay bay. Öptüm arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olun. Yaptıysanız bir de benimkisi oldu falan filan yorumlara yazın. He. Vallahi öyle olmaz.
Allah Allah. Bari bittiydi. Şöyle koyayım. Ve arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.